Merhaba sevgili arkadaşlarım. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili canlar, 22. dersimizdeyiz. Konu kavrama testlerine geldik. Birinci konu kavrama testimizdeyiz. Birinci sorumuza geldik arkadaşlarım. Bir tane 12 karbon atomunun kütlesinin 12'de birimine 1 AKB denir. Herhangi bir atomun kütlesi de hesaplanırken 12 karbon atomu esas alınarak yapılan hesaplamaya bağlı atom kütlesidir. Bir X atomunun kütlesi bir tane 12 karbon atomunun kütlesinin 5 bölü 3 katıdır. Buna göre X atomunun bağlı atom kütlesi kaç AKB'dir? Arkadaşlar ne dedik? 12 karbon atomunun 1 bölü 12'si 1 AKB ise arkadaşlar 12 bölü 12'si yani bir tane 12 karbon atomunun kütlesi de 12 AKB yapar. Soruda bize ne diyor? Bir tane X atomunun kütlesi bir tane 12 karbon atomunun kütlesinin 5 bölü 3 katıdır. O zaman X'in bağıl atom kütlesi arkadaşlarım, X'in bir tane karbon atomunun kütlesi kaç AKB? 12 AKB. 12 çarpı X bunun kaçta kaçı? 5'te 3'ü. Çarptığımız zaman buradan ne yapacaktır arkadaşlarım? MA'mız 20 AKB çıkar ki doğru cevabım Edirne olur. Arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda X elementinin ortalama atom ağırlığını kaç vermişiz? 44.3 vermişiz. X elementinin doğada 3 izotopu var. Bunlardan 2 tanesi 40 ve 43'tür. Buna göre 3. izotopun kütle numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bakınız 44.3. Şimdi birinci izotopun kütle numarası 40. İkinci izotopun kütle numarası 43. Bu ikisi de ortalama atom ağırlığından küçük. Arkadaşlar ortalama atom ağırlığı ne olmalıydı? Küçük olan izotopla büyük olan arasında olmalıydı. O zaman üçüncünün kütle numarası 44.3'ten daha büyük olmalı. Arkadaşlar 44.3'ten tek büyük bir sayı var. O da Adana'da 45 var. Doğru cevabım Adana oldu. Arkadaşlarım 3. sorudayız. 3 çarpı 0,1 10 üzeri 24 tane C3H4 molekülünde kaç mol karbon atomu vardır? Arkadaşlar tane verilince molü nasıl bulacaktık? N eşittir verilen tanecik 301 çarpı 10 üzeri 24 tane bölü Avogadro'muz 602 10 üzeri 23 tane bölü mol verilmiş. 301 602'ye bölündü 0,5.
10 üzeri 23'ten buraya eksi olarak gelince çarpı 10. Ne taneler gitti, ne kaldı? Molümüz kaldı. Mol C3H4 molekülü olur. Buradan da işlemi yaptığımız zaman 5 mol C3H4 molekülü. Karbonun atom sayısı isteniyor. Karbonun sağ alt köşesi 3, atom sayısını bulmak için 3'ten kurtarmam lazım. Bu yüzden baştaki katsayı olan 5 ile çarparız. Ne yapar? 15 ifademiz mol olduğu için aşağı iner. 15 mol karbon atomu olur ki doğru cevabım Denizli olur. Arkadaşlarım dördüncü sorumuza geldik. 0,2 mol C2H5Cl3 molekülünde kaç tane hidrojen atomu vardır? Arkadaşlarım hidrojenin sağ alt köşesindeki sayı 5. 5 ile 0,2'yi çarptığım zaman ne yapar? 1 mol hidrojen atomu yapar. 1 mol yerine ne yazardık arkadaşlarım? Na tane hidrojen atomu. Peki soruda NA'nın değeri verilmiş mi? Verilmiş. Kaç verildi? 6, 0, 2, 10 üzeri 23 tane hidrojen atomu yapar ki doğru cevabım Bursa olur. Arkadaşlarım geldik 5. sorumuza. 24 gram C2H6 molekülü kaç moldür? Arkadaşlar C2H6'nın bir kere mol kütle bağıntısını yazalım. N eşittir M bölü MA. Bizim molü bulabilmemiz için kütleyi biliyoruz ama MA'yı bilmiyoruz. MA'sını bulacağız. Kaç karbonumuz var? 2. 2 çarpı 12. Arkadaşlar kaç hidrojenimiz var? 6 çarpı atom ağırlığı 1. Buradan işlemi yaparsak 30 gram bölü mol yapar. Buradan molümüzü çekelim. N eşittir M'imiz 24 gram. MA'mız 30 gram bölü mol. İşlemi yaparsak arkadaşlarım ne yapacaktır? 0,8 mol yapar ki biz ne yapalım? Şıklarda Denizli'yi 0,6 yerine 0,8 olarak düzeltip Denizli olarak değerlendirelim. O zaman doğru cevabımız ne oldu arkadaşlarım? Denizli oldu. Arkadaşlar geldik 6. sorumuza. 18,06 10 üzeri 23 tane H2O molekülü kaç gramdır? Hemen tanecik verilmiş mol sayısını bulalım. 18,06 çarpı 10 üzeri 23 tane Arkadaşlar Avogadro sayısı olarak verilen 602 10 üzeri 23 tane bölü mole böldüğümüz zaman 10 üzeri 23'ler gitti. 18 06 6 02 gitti. 3 taneler gitti. Mol paya çıktı. 3 mol H2O molekülü çıkar. Arkadaşlarım mol bağıntımız neydi? N eşittir M bölü MA. Kütleyi çekersek mol çarpı mol kütlesi. O zaman H2O'nun kütlesini hesaplayalım. Molü 3 mol. MA'sını bilmiyoruz. MA'sını hesaplayalım. 2 hidrojen 2 çarpı 1. 1 oksijen 16. Topladığımız zaman 48 gram bölü, özür diliyorum, 8 gram bölü mol. 3 çarpı 18 gram bölü mol. Arkadaşlarım mollerimiz ne oldu? 54 gram kalır ki doğru cevabım Edirne olur. Arkadaşlar geldik 7. sorumuza. Lityum elementi periyodik cetvelde belirtilen atom kütlesi 6.941'dir. Buna göre lityum elementi ile ilgili dikkat edin, virgül bir değer verilmiş. Arkadaşlar proton sayısı, nötron sayısı, elektron sayısı, kütle numarası ne olmaz? Virgüllü olmaz. Virgüllü olarak verildiği için arkadaşlarım ortalama atom ağırlığıdır. Ortalama atom ağırlığı. Ortalama atom ağırlığı doğada izotopları olan atomlar için kullanılan bir ifadeydi ki doğada izotopları vardır ifadesi bu yüzden doğrudur. Zaten doğruları soruyor. Doğada iki izotopu var. Arkadaşlarım 6.941 ikisi arasında olmalı. Ama dikkat ediniz 7 ve 8 ikisi de 6.941'den büyük olduğu için olamaz. Doğada iki izotopu varsa birinin kütle numarası diğerinin 7 olabilir ki 6.942 aralığındadır. Doğru. Bunlardan 7 olanın doğada yüzdesi daha büyüktür. Çünkü 6.941 7 daha yakındır. Bu yüzden 7'nin yüzdesi daha fazla olur. Bu cevabın 1 ve 3'te Denizli olur. Arkadaşlar geldik 8. sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangileri 1 mol sodyum atomuna denktir? 23 gram sodyum. Hemen molünü bulalım. N, M, M, A. Kütlesi kaç verilmiş arkadaşlarım? 23. Sodyum atomunun kütlesi de mol kütlesi 23 böldüğüm zaman 1 mol sodyum atomu yapar.
Birinci ifadem doğru. Bir atom gram demek 1 mol sodyum atom demek ki ikinci ifadem de doğru. 602 10 üzeri 23 Avogadro sayısına böldüğüm zaman arkadaşlarım ne yapacaktır? Tane bölü mole böldük. 1 mol sodyum atomu yaptı ki 3 ifademde 1 mol sodyum atomu ifadesine eşit olduğundan dolayı doğru cevap 1, 2 ve 3 ile Edirne olur. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı arkadaşlar tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın.